Evet, yani önemli bir fiyat. Yani altmış altı milyon euro civarında bir rakamdan bahsediyoruz. Hadi altmış milyon euro bile olsa e, bu rakamlar kolay kolay ödenecek rakamlar değil ve Galatasaray bu kaynağı ayırdığını söylüyor. Bu dakikadan sonra zaten Osimhen önce Nisan ayının sonu, sonra da şampiyonluğun sonuna topu atmıştı ve Osimhen de teklif bekliyor bazı camialardan belli ki. İşte Real Madrid, Barcelona gibi. E, onun mevkisinde ihtiyaç duyan şu anda majör takımların sayısı epey bir fazla. Onun gibi bir oyuncuya. O yüzden e, bunun farkında olan bir Osimhen Galatasaray'la söz kesmeden önce bir teklifleri görmek için de beklemesi çok normal. Ve şu anda bütçeler hazır. Osimhen ben kalıyorum derse imzalar atılacak ama bu kalıyorum mesajı bugün mü gelir, bir ay sonra mı gelir derseniz ben öyle bir hemen bir hafta on günlük bir süreç olduğunu düşünmüyorum. Osimhen'in öncelikle Avrupa'daki teklifleri görmek isteyeceği kesin gibi gözüküyor.
Zaten açıklamalarda şöyleydi, yani özellikle Abdullah Kavukçu altını e, şu şekilde çizdi. Hem Osimhen'e göre bir planımız var dedi, hem de Osimhen'siz bir planımız var dedi.
Hı hı. Bu çok kıymetli bu arada. Yani Avrupa'ya her ne kadar Eylül'de Galatasaray kapısını açacak olsa da şu anda eğer Osimhen'in B planını Galatasaray hazırlamamış olsaydı daha önce Gomis sonrası şampiyonlar gruplarına golsüz girdiği bir sezon var Galatasaray'ın.
Doğru.
Hani bu sezon golsüz, golcüsüz giremez, girmez. Bir şekilde alternatifleri var ama nihayetinde Osimhen'in yokluğunu aramamanız lazım. Ve bir diğer taraftan da Galatasaray geride kalan sezonlarda Avrupa'daki başarısızlığın en büyük sebebi alternatifsiz kalmasıydı. Kulübenin yetersizliği, oynayan oyuncularda özellikle sağ bek ve sol bekte randımanı yakalanamamış olması. Ndombele ile merkezde sahaya çıkıyorsunuz. Jakobs'la sahaya çıkmaya çalışıyorsunuz. Jelert'i sahaya süremiyorsunuz gibi durumlar Galatasaray'ı Avrupa'dan etmişti. Ve Galatasaray artık Avrupa'da başarılı olmak zorunda olduğu bir sezona giriyor ki ligde elde ettiği şampiyonlukların kıymeti biraz daha artsın. Ve bunu yapmak istiyorsa da o B planlarını iyi bir şekilde hazırlaması gerekiyor. Ve hazırlıklar geride kalan sezonlara göre daha iyi gidiyor gibi gözüküyor.
Selahattin abi, Osimhen bugün ayrılsa Alvaro Morata ve Icardi gibi Galatasaray'ın dünya çapında tanınan iki santroforu var ama e, taraftarın tamamen gözü kulağı Osimhen'de ama Galatasaray'ın da tabii ki şüphesiz e, majör liglerden çok dev rakipleri olacak.
Buyurun benim.
Hatta Arap Yarımadası'ndan da.
Galatasaray'ın Osimhen'den daha kıymetli değerleri var. Hatta birincisi Ali Sami Yen'in bugün doğum günüymüş. Ali Sami Yen'i sevgiyle analım önce. Sonra Okan Buruk'u tebrik edelim. Rekorunu yakaladığı adam Ahmet Suat Özyazıcı. Türkiye'de yerli hocalar içinde dört defa şampiyonlukta birinci sıradaydı. Şimdi Okan Buruk onu yakaladı. E, iki tane dört şampiyonlu hocamız oldu. Dört şampiyonlu hocalarımızdan vefat edeni ebediyete uğurladığımız Ahmet Suat'ın da bir lafı var. Bunu bazıları karıştırır, Özkan Sümer de derler de Ahmet Suat'ındır. Atanın tutanı niye olacak? Şimdi Galatasaray'ın atanı Osimhen, tutanı Muslera.
Muslera.
Seneye ikisi de yok.
E, Osimhen veda mesajını iki ay önce yayınladı. Anlayan anladı onu. Fakat e, o kadar şey bir e, adanmış bir e, çocukluktan aile yapısından geliyor ki bunu hiç yaşatmadı kimseye. Hissettirmemeye çalıştı ve kendisini bütünüyle buraya verdi. Şampiyonluk mücadelesinin e, en küçük bir sekteye uğramasına izin vermedi. Galatasaray camiasının e, Osimhen'e kattıkları için teşekkür edip uğurlama vakti gelmiş gibi okuyorum ben süreci. E, bu arada sadece Galatasaray yöneticilerini dinliyorum. E, genel vurguları şu: Osimhen isterse. E, yani aslında alt bantta da şu yazıyor. Osimhen'in gideceğini biliyoruz. Hatta televizyon programlarında rastladım. Bir Galatasaraylı bir arkadaş e, şey Osimhen kalırsa iki buçuk milyon eurosu benden diye söz verdi. Onun gideceğine emin olmasa o sözü vermez. <laughs> Yani onlar biliyorlar gideceğini. E, Osimhen'in de hakkıdır. E, herhalde dünya üzerinde futbolda bir kimlik kazanmak isteyen ya da kazandığı kimliği futbol sahnesinin en şık sahnesinde sürdürmek istemesinden daha doğal bir şey olamaz oyuncuların. Üst düzey oyuncuların hele. E, doğal olarak Osimhen'in de yani ya La Liga ya Premier Lig kovalaması son derece olağan bir şeydir. Hatta olması gerekendir. Galatasaray'ın e, herhangi bir oyuncuya altmış yetmiş milyon bonservis parası vermesi yani aklın sınırlarını aşmaya gibi benziyor bana göre. E, sağduyu sahibi, e, kulübü üç günlük iki günlük sevinçlerinden çok daha fazla seven Galatasaraylıların da o paraları verilmesine karşı olduğunu biliyorum. Hem tahmin ediyorum, bildiklerim de var. Kendi sosyal çevremden duyuyoruz e, sağlıklı açıklamaları da. Kaldı ki Osimhen'in bir de mal sahibi var değil mi? Napoli.
Tabii.
E, Galatasaray altmış milyonu, altmış, altmış altı milyonu vermeyi göze aldığında e, muhtemeldir ki e, Napoli'de oyuncusuyla konuşarak, ikna etmeye çalışarak yetmiş yetmiş beş milyona, seksene, işte benim duyduğum Manchester United'a gidecek mesele. Tabii ki doğru çıkmayabilir ama öyle duydum. Yani Manu taraftarı bir Kayserili arkadaşımdan duydum. <laughs> Kulakları çınlasın.
Kayserilerin kendi takımı dışında tuttuğu takım sayısına bir tane daha eklendi.
Londra'da Londra'da çok var Kayserili galiba. O Londralı arkadaşım. Aman Londra'da yaşıyor. Ya sonuçta üst düzey takımlardan birine gidecek. Manchester United her ne kadar bu senenin Trabzonspor'u gibi ligde zar zor kaldıysa da Manu'dur. Nasıl Trabzonspor her zaman Trabzonspor'sa Manu da Manu'dur. Dünyanın herhalde yine halen en, en büyük iki yüz kulübünden biri Manchester United hacim olarak.
Yani başarı olarak değil ama yani Amerikalıların o tabiriyle franchise, yani organizasyon olarak öyle.
Baş, yok. Evet. Evet.
Yani her ne olursa olsun Galatasaray taraftarı yaşadığı bir sezon boyu yaşadığı mutluluğun önemli bir oranda Osimhen'e borçlu. Galatasaray taraftarı da bence Osimhen'in hakkını veriyor. Osimhen de taraftarın hakkını verdi. Bunun tadını e, tadında bırakıp taraftarı çok büyük beklentilere sokmadan doğal mecrasında akışına bırakmak gerekiyor Osimhen'i. Çok da fazla yani evet bir gönül kırıklığı belki bazı taraflar taraftarlarda olacaktır ama yani birkaç gün sonra geçtikten sonra işte onu sallıyorum işte Paris Saint-Germain'in bir ilk on birinde gördüğün zaman ya adam da buraları hak ediyordu zaten. Galatasaray taraftarı da diyecektir yani.
Şimdi benim çok sevdiğim ama e, futbolun içinde profesyonel olarak çalıştığı için ismini veremeyeceğim bir arkadaşım yazmış. E, transfer haberlerinde de iyidir. E, Inzaghi ile anlaşmak istiyor El Hilal. Ama Inzaghi ailesi dün gitmiş bir görüşme yapmış ama sanıyorum Inzaghi reddetmiş. Ee, Inzaghi Osimhen ikilisi düşün, e, düşünülüyormuş. Yani Inzaghi olmadı. Zaten Osimhen El Hilal konusu bugünün konusu değil ama yıllık e, teklif Osimhen'e kırk iki milyon euroluk e, yapılmış diye bir haber geldi şu an bana. Bu haberler çıkacak tabii ki ama e,
Ronaldo ne kadar alıyor ki Osimhen kırk iki?
Ronaldo iki yüz civarı alıyor abi.
Ya o zaman Osimhen de kırk iki alsın yani.
Ama şöyle söyleyeyim, yani Suudi Spor Bakanlığı tarafından e, son derece böyle bütün kaynaklarla sınırsız fonlanan üç kulüp var. Onlardan bir tanesi El Hilal.
Ama ben biz de kendimize göre futbol oynadık. Ya Osimhen'in aşağı yani <laughs> Arap Yarımadası'na gitmesi kendisine yazık eder ya. Daha gencecik çocuksun yani. Sen biraz daha vaktin değil yani. Bilmiyoruz kırk iki milyon da sabah oturup saymaya kalksan altı ay sürer.
Ha, şunu söyleyeyim abi, şimdi şöyle haberler çıkıyor ya Osimhen Suudi Arabistan'a gitmek istemiyor diye. O haberler de şöyle doğru değil. Zaten Napoli Başkanı Di Laurentiis masada son anda beş milyon euro arttırmasaydı bugün Osimhen zaten Arap Yarımadası'nda oynuyor olacaktı bu sezon.
Ama şöyle düşün. Oyunu vuracaktı. Biz, bizde oynadığı bir yıl gibi oynayacaktı yani. O bir yılı değerlendirmek için oynayacaktı. Türkiye'de Arap Yarımadası'ndan bir tık üstünde sonuçta dünya futbolunda.
Hayır hayır seksen beş milyon, yani seksen milyon euroya bonservisiyle gidiyordu Osimhen. Kiralık değil.
Fark etmez. Orada gidip bir sene oynardı. Zorla mı oynatacaksın bir çocuğu herhangi bir yerde? Yani o kariyerdeki bir futbolcunun oraya gitmesi
Talisca yaptı bunu.
Evet.
Büyük bir hataydı yani. Çok genç yaşta Çin, Arabistan deyip Avrupa piyasasına uzaklaştı.
Talisca'da banka hesabına bakınca büyük bir hata yapmadım diye düşünüyor <laughs> olabilir diye tahmin ediyorum.
Mutlu oluyordur büyük ihtimalle. Bundan on sene sonrasında geriye dönüp baktığı zaman bugün Arabistan değil de Avrupa'yı tercih edenlerin büyük bölümünü keşke Arabistan'a gidip de banka hesabımı daha fazla doldursaydım diye düşüneceğinden eminim ben.
Kesin.
Çünkü yirmi sene sonrasında kimse on sene önce nerede oynadığını düşünmüyor.
Yani kimse Talisca diyelim ki Premier Lig'de oynasaydı bundan on sene sonra o Talisca da Premier Lig'de oynamıştı demeyecek açıkçası yani.
Hı hı. Mesela Weghorst, Weghorst seçti mesela United. Weghorst'un United'da oynamasıyla El Hilal'e gitmesi arasında bundan on sene sonra bugün United'ı seçmesinin verdiği bir pozitif etki olacak mı? Olmayacak.
Sanmıyorum.
Ama bir şeyi kaçırıyoruz. Hayat hayat anı yaşamak.
Hayat bir yerden sonra banka hesaplarınız oluyor abi. Hayat bir yerden sonra banka hesabınızda ne yap, ne olduğuna bakıyor.
Tamam, bir yerden bir yerde o yerde değil Osimhen, onu söylemeye çalışıyorum.